Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati, dar gelirli vatandaşlar ile ilgili destek paketine dair açıklamalarda bulundu. otuz milyar lira tutarındaki icralık borçları tasfiye edeceğiz dedi.
Hazine ve Maliye Bakanı Nebati, dar gelirli vatandaşlarla ilgili destek paketine dair açıklamalarda bulundu. Bakan Nebati, geçtiğimiz günlerde de katıldığı bir programda hükümetin önündeki iki önemli proje olduğunu belirterek, dar gelirleri ilgilendiren konularda üst üste atılan adımları ve destekleri dile getirmişti. Bugün de resmi Twitter hesabından destek paketine dair açıklamalarda bulunan Bakan Nebati, bizler gencimizin, çiftçimizin, memurumuzun, esnafımızın ve tüm kesimlerimizin nasıl her zaman yanındaysak, icraatlarımızla dar gelirli vatandaşlarımızın da hep yanında olmaya devam ediyoruz. Yaklaşık otuz milyar lira tutarındaki icralık borçlarını yakında tasfiye ediyoruz ifadelerini kullandı. Destek paketi altı milyon kişiyi kapsayacak, böylece beş milyon ailenin iki bin liraya kadar olan borcu icradan düşülecek. Elektrik, doğalgaz, su gibi temel ihtiyaçlara ait sözleşmelerden kaynaklanan borçlarının bir kısmını da devlet karşılayacak. Çalışma grubunun kredi ve kredi kartı borçlarına yoğunlaştığını da düşünülüyor. Hazırlanan paketin detaylarını Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklaması bekleniyor.